Göre Zazalar ve Kürtler aynı millet olarak gösterilir. Bu tamamen bilimsel olmayan bir düşüncedir. Zira tarihi kaynakları incelediğimizde, Zazalar, Hint-Avrupa dil ailesine bağlı bir dil olan Zazaca konuşan, Hazar Gölü etrafında yaşayan İrani bir halk olduğu, Kürtlerin ise daha güneyde yer alan İran ve Irak topraklarında bulunan, Büyük Dağ zinciri Zagros Dağları'nın derinliklerinde, vadilerin dik yamaçlarında hayvancılıkla uğraşan bir topluluk olduğu görülmektedir. Bugün Zazalar, Diyarbakır'ın kuzeyinden başlayan alanlardan başlayarak, Siverek, Gerger, Çermik, Çüngüş, Maden, Varto. Sonra Bingöl, Erzurum, Çat, Aşkale, Tekman, Hınıs. Diğer tarafta Erzincan'ın güneyi ve Tunceli'de yaşarlar. Bugün bu bölgede Talıs dilini konuşan insanlar yaşamaktadır. Biri Anadolu'da, diğeri Orta Asya'da Hazar Denizi'nin güneyi ve batısında yaşayan bu iki halk birbirlerine inanılmaz derecede yakın dillere sahiptirler. Zazaca'nın başlı başına bir dil olduğu